Lane'de en güçlü A D carry char'ı ne? Caitlyn Draven'dır muhtemelen. Ward atsanız abicim.
A beaten path is a boring path.
Hook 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 lan hook. Okay. Kesin bu şurada bir yerde ward vardı. Biz ward üstünden şu an. Okay. Apex Legends oynadık ya. Apex güzel oyun. Ben mesela bir F P S oyunu oynasam, mesela P U B G belki tercih ederim ama C O D veya Apex falan oynarım. Bence, bence de F P S olarak güzel oyun ikisi de. Sana biraz yardım edelim. A D C'ler iyi oynasa bile çok zor hata kabul etmiyor. Evet. Gol haberi geldi yukarıdan. No, C S'leri kaçırdım. Bayağı dövdük bu arada. O ne oğlum? Fena failladı, tilt oldu. Gank biz ward atsana şuraya kankam ya. Bir şey yapmak istiyorsa burada pushlamamam lazım. Pushladığım için bir şey yapamaz şu an. Bir şey yapamazsın kankam öyle. Tamam, şimdi pushlamayacağız. Tam da zamanında geri çıkmışım ha. Minik trollüyor şu an bizim çocuk. Fazla zorluyor. Manam bitti. Şu wave'den sonra geri dönüp Tanrıçanın gözü almam lazım. Yok abi, ben F P S oyunu oynamayacağım. İlk base'de pırıltım daha mantıklı değil mi? Ya param varsa tabii ki de. Fatih. Mesela mid push yoksa karşı ormanda çok zorlanır. Evet. Doğru. Ligimiz Diamond bir değil bu arada. Diamond iki düştük. Onu bottan değiştirmek lazım. Kamyon alacağım mı?
Adamın exhaust'u gelmiş ya. Ben exhaust yok diye biliyordum. Bu adam niye bu kadar tilt? Kendisine kızıyor da. Şu wave'den sonra geri döneceğim. Hatta direkt geri dönüyorum. Bunlarla ilgilenmeyeceğim. Tanrıçanın gözyaşını hemen alalım da base'e gidelim. Bitkinlik savaşları. Heal'ı da yok bu arada. Yine summoner'ları bastılar. İyi durumdayız ya. Ben gayet memnunum şu an. Scale oluyoruz. Farm'da bir tık öndeyiz. Adamın eşyaları yok gibi bir şey. Şimdi summoner'ları yokken keseceğiz bu adamları. Ignite'ımız var. Neyse yazmayayım da. Şimdi adam trolleyebilir. Ama ben öyle Q atarsam olmaz. Bir tık ellerin ısınması lazım ya benim. Güzel ultiledim de. Çektin onu. Ulan kill'i bana bırakabilirdim be kankam. Helal. Çok güzeldi. Şuraya alırsam çok tatlı olur. Aldık. <laughs> Niye kontrol etmedi lan? Enteresan. Orada canı az olan var mı acaba? Yok. Şöyle bir ulti deneyebilirim. Kha'Zix için o da. Tutarsa tabii. Tuttu. Bu adam niye bu kadar tilt agacım? Gelsenize buraya alalım.
Bu adam ölecek diye korkuyorum ya. Belki buradalardır. Değiller. Nice. Buraya da ittirip dönelim. Ne yapıyor orada? Oğlum Ivern'e öyle dalınmaz. Güzel farmımız var. yirmi farm falan fark var. Şimdi aramda. Bu oyun buzdağına gerek var mı? Yok. Okey, bu oyun ne alacağız? Güçlü kuvvet alacağız. Bu adam öldü. Ha? Öldü. Bu adam Kha'Zix'i keser bence. <laughs> Adama direkt laf attı ya. Niye adamla Diamond iki'de dalga geçiyor lan? Ben de Diamond ikiyim. Ayı oğlu ayı. Ben, benim mid'e gitmem lazım ya. Uy. Ha? Kurtardı mı lan? Galiba kurtardım. Peki beni kim kurtaracak? <gasps> Bu ne böyle? Kaç! Oğlum bu Ghost'u kim buffladı ya? Bitmiyor Ghost. İyi kaçtı. Lan oğlum kaç kaç öleceksin. Ha öldü. Oğlum göz göre göre de. Oo, first time more de bu. O ne ya böyle? Al baba bunu. Exhaust'u atsam ne olacak? Adamın Ghost'u var. Ghost'u Exhaust'u durduramazsınız arkadaşlar. Ulan yanlış mı yana vurduk?
Ay! <laughs> Aynı anda tutturduk lan. Çok iyiydi. Bayağı iyiydi. V P V P. Şuna... Oha! Öldü mü? Nice. Ölüyorduk ha. Bu, şu an çok konuşamıyorum çünkü oyun bayağı şey geçiyor. Fight'lı might'lı geçiyor. Şu kamyonu alsam kafidir. Hop. Cidden mi ya? <laughs> Karşıya iki kere en azından iki level fark attık ya. Bayağı iyi durumdayız. Ben de geliyorum o adama da. Sen onu içeri aldın da. Şey fena bozdu bizi ya. Bir de skill shot tutmadı. Okey, Muramana bitti şu an. Vururum. Muramana yeni bitti, görmedim. Helal. Helal oğluma benim ya. Pyke kafayı yemiş ama.
Ben bu adamın akıl sağlığından endişeleniyorum abi. <laughs> He speak, he speaking language of gods. Ulan sen beni durdurursun ha. Al, oha. Çok vurdum. Dur ya, buraya pushlayalım, baskıyı kaybetmeyelim. Şu an o adam o kadar vurmamın tek bir sebebi var. Level farkı. Itemlerim hazır bile değil tam olarak. Reset reset, çok para var.
Can I get an itemized receipt? My accountant is way too good at his job. Nice.
Tamam.
Send the bill to the museum.
Temiz. Aa, Jhin'in defterini dürttü diyen var. Defter dürtmek. Ekmeğe yağ sürmek, defter dürtmek, biletini kesmek. Bunlar sevdiğimiz kavramlar. Oğlum onu çekmeseydin. Ha, öldü mü? Biri flash attı. Öldün mü? Aa, biri beni orada baitledi ya. Kim beni baitledi orada? Oğlum bu ghost da ne ghostmuş ya. Anlıyorum abi. Ya bu, bu, bu ne bu? Bu oyuna ne olmuş oğlum böyle? Bu adam yedi yirmi dört ghost'lu koşuyor.
I truly hope nobody saw that.
İki ama buff aldı arka arkaya. Aman ne güzel. Buzdağın geç kalmış değil. Buzdağını almayacağız. Ah be, elimden bir Q daha çıksa triple atacaktım. Skill shotlarım daha iyi olabilir. Ellerim hala ısınmadı ya chat. Ama bayağı worth oldu. Onu söyleyeyim. Aynen, iki tane Q kaçırdım ya. Olacak abi, bir aydır LoL oynamıyorum. Mazur görün yani. Her zaman her yerde en büyük Fener demiş. Genç Fenerler otuz sekiz. Takımına sadık bir izleyici.
Ne yapıyor? Oh, çalamadım ya. <laughs> Pat pat. <laughs> Çok pis yakalandık. Çok pis yakalandık. Ölü taklit yapsaydım keşke ya. Don't sexting with your girlfriend bro mu? Wow. Okay dude. Aynen yoinkleyemedik. Neyden C C yedim? Oğlum neyden C C yedim anlamadım. Jhin W mu? Ha. Tüh. Oha, adam nasıl kessin lan? Peki. Madem öyle. Biz de bunu alırız. Ivern Q, ben de ilk başta Ivern Q'su düşündüm de Ivern'ın zımbırtısını yemediğimi biliyorum yani. Öyle hatırlıyorum. Acaba dedim hani Akali mi C C attı ama Akali de o kadar şey yapmıyor. O kadar uzun C C atmıyor. Anlık atıyor. Bir dakika, Ivern'ı gördüm. Bak R'yi attım ya şimdi geri, gidip geri döner. Flash attı. Dararı geliyor. Bana yardım etmen gerekecek. Abi amacım fightlamak değildi ya. Üf. Neyse. Kha'Zix'in ikinci baitleyişi oldu ama sağlık olsun. Ya yemin ederim var ya, Botruk almadığımı o kadar pişman etti ki herif. Ya Botruk'tan da olmadığından dolayı ölüyorum bu adama.
Zoe bayağı ofansif <laughs> şeyler yazıyor şu an. Go bot ya. Go bot finish game. Botruk ne? Blade of the Ruined King. Mahvolmuş kralın kılıcı. Ah be. Evet. Ay! İkimiz birden yedik. Ulan tam exhaust atacaktım. Boink. Tamam, bitti oyun. G G. Zoe'ye bak ya. Abi üç defa dört defa kill çalmaya çalıştım. Çalamadım, adam beni pingliyor. <laughs> Güzeldi V P V P. yirmi üç puan geldi. Oh. V P tamam. Bu herif hard smurf attı gibi bir şey oldu ya.